Tevbe suresi 31. ayet. 9. sure 31. ayet. Allahü Teala orada diyor ki: İttehadû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. Allah ile kendi aralarına ahbar ve ruhbanlarını Rabler olarak koydular. Şimdi ahbar ne demek? Ahbar demek, hibr kelimesi vardır, mürekkep. İlim adamının mürekkeple ilişkisi sıkıdır değil mi? Yani kitap yazar. Mürekkepli kalemi defterin üzerinden gezdirdiğiniz zaman bir iz oluşur. Onun için bundan hareketle ahbar, iz bırakan alimler demektir. Yani bir takım görüşler ortaya koymuş, arkasından gelenler o görüşleri okuyorlar, etkileniyorlar, kabul ediyorlar, etmiyorlar ama bir etkisi var. Ruhban da korkma manasına gelir, Allah'tan korkan kişiler. Şimdi insanlar din adamlarının Cenab-ı Hak'tan en çok korkan kişiler olduğunu zannederler. Gerçek bunun tam zıttınadır. Bunu şaka söylediğimi düşünmeyin lütfen. Lütfen yani ben burada bir şey yapmak için söylemiyorum. İstisnalar elbette ki vardır. Olmaması da mümkün değil. Tabii ki var. Tabii ki var. Şimdi ruhban da Allah'tan korktuğuna inanılan din adamıdır. Şimdi bu ayetin anlamı şu. İlim adamlarını ve din adamlarını Allah ile kendi aralarına Rabler olarak koydular. Bu Rab kelimesini Müslümanlar pek kullanmaz ama onun yerinde efendi kelimesini kullanırlar. Efendimiz diye. Aynı anlama gelir. Peki şimdi o ayete nasıl meal verilmiş? Yahya nasıl sendeki bir oku bakalım şimdi.
Elmalı'nın sadeleştirilmiş meali elimdeki. Allah'ı bırakıp hahamlarını ve papazlarını, Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler.
Şimdi hahamları ve papazları dediğiniz zaman ne oluyor? Bizimkiler devre dışı kalıyor değil mi? Peki Hud suresinin ayetleriyle talaka verilen manaları karşılaştırdığımız zaman Tevbe suresi 9. ayet bu olayı açıklamıyor mu? Şimdi o Tevbe suresi 31. ayet tamamen bunu açıklamış olmuyor mu?